Pinky ve teyzesi restoranda. E, iyi ki geldik değil mi? Evet. Pembiş abla, iyi ki geldik. Camı açabilir miyim? Ama gelmiştik. Ya Pembiş abla lütfen. İyi aç. Açtım. Bunu da açalım. Hadi şimdi kapat ama. Tamam. Evet hadi çıkıyoruz. Gel bakalım Pinky. Ah, tamam. Gel. Arabayı kapatalım. <laughs> Ya bak girişi burada. Aa, ne kadar güzel bir giriş bu. Evet çok güzel bir giriş. Hadi gel bakalım önden. Önce sen. Kızım. Ay işte Pinky. İyi tamam Pembiş abla. Yay! Yuhuu. Restoran. Pinky neredesin Pinky? Ay buradayım. Mutfağı merak ettim. Mutfağa bak. Ama mutfak bizim. Neyse. Hadi hangi masaya geçelim sen karar ver. Bilmem ki. Burada çok güzel masalar var. Mesela şu peynirli olan getirmiş. Ya da şuna. Beyaz olana. Ya da şuna getirebiliriz. Tamam da lambayı açalım. Bak burada restoran lambası var. Git. O zaman beyaza getirin. O zaman sarı getirme bas. Tamam. Gel bakalım. Ah burada çocuk koltuğu yok mu ya? E buranın sahibi kim? Buyurun efendim, ne istersiniz? Ne alırsınız? Çocuk koltuğu emrediyorum. Emredersiniz, emredersiniz. Nasıl bir görevli bu ya? Ha, vallahi delireceğim ben. Gerçekten delireceğim, gerçekten. Getirdim, getirdim, getirdim. Hmm, getirdim, getirdim, getirdim. Kızım otur. Yani evladım Pink'cim.
Bu fazla büyük olmuş. Biraz daha miniğini. Ya da kalsın kalsın. Bunun biraz daha öncesi var mı? Benim için. Tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun. Süper. Şimdi ne alırsınız? Ne istiyorsun sen tatlım? Pasta var mı? Tabii ki de var, olmaz mı küçük hanımefendi? Meyve suyu var mı? Var. Ben o zaman meyve, bir bardak meyve suyuyla e, bir tane pasta istiyorum. Siz? Ben de mısır var mısa mısır istiyorum. E, mısır elimizde bir tane kaldı efendim. Bir tane getirsem mi? Tabii ki de olur. Ya da ben mısır almayayım. Ben bir tane kemik alayım. Emredersiniz. Emredersiniz. Aşçı. Aşçı efendim. Hemen. Mutfak. Konsantre mutfak. Aa, diyeceğim. Efendim efendim. Şey, bir tane pasta, bir tane de kemik, bir tane de meyve suyu. Hmm, bir tane kemik, bir tane pasta, bir tane meyve suyu. Hazır. Hazır. Duymuyor musunuz beni? Geldim aşçım. Geldim şefim. Al bakayım şunları. Pasta, meyve suyu ve kemik. Teşekkürler. Restoran. Nerede kaldılar? Bilmiyorum. Buyurun efendim. Kemik. Pasta. Bir de meyve suyu vardı bir saniye. Gel kızım. Biz şu masaya geç geçelim. Burası biraz minik geldi bize.
Pasta. Bir de meyve suyu vardı. Şuraya getireyim kızım. Bir de meyve suyu vardı efendim. Meyve suyu, meyve suyu. Heh, burada. Buyurun. Ben iki saatlik alayım. Afiyet olsun. Hı? Ben bitirdim, ben bitirdim. Bahçede park vardı. İstersen orada oynayabilirsin. Tamam. Park. Kaydırak var. Buradaki ipten tırmanacağım. Buradan da ziplama. Boing, boing, boing. Boing, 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 boing. Yay! Bu muhteşemdi. Bu muhteşemdi. Muh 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 muhteşemdi. Bu da ne? Aa, trambolin. Bam bam. Aa! Aa, Allah'ım yarabbim, ne oluyor? Ben de garip bir alete bindim. Bu da ne? Bu salıncak olmalı. Çok kötü. Aa, tren sallıyor. Aa! Aa, yardım edin. Ay, ay ne korkunç bir şey.
Bu ya bir daha. Ay, ay çok zevkliydi bu. Bunu kesinlikle bir daha yapacağım. Boing ve boing. Hmm. Yaşasın. Uzaya gittim. Yay! Woohoo! Yes. Yes it is. Bu muhteşemdi. Bu, bu, bu muhteşemdi. Bu muhteşemdi. Bu muhteşemdi. Ay sesim yoruldu ya. Ay, ay, ay. Kızım hadi gidiyoruz. Ay tamam geldim. Restoran. Kasa pardon. Kas. Kas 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 kasa. Kas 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 kasa. Anamlar. An teyze. Ay ben teyzem miyim senin? Bana Pembiş abla diyeceksin. İşte Pembiş abla. Evet, ne almıştınız efendim? Bir meyve suyu, bir pasta, bir tane de kemik almıştık. Bir de bir tane çocuk, iki tane de ıı, yükseltmesi yaptık. Şimdi toplam yükselticilerin toplam parası e, beş kemik bebe yok. Ee, yükselticilerin toplamı on, kemik beş lira oldu on beş, pasta iki lira, on beş, on altı, on yedi, yirmi lira. Ne üç lira ya? Meyve suyu mu üç lira? Hayatta inanmam. Hanımefendi. Öyle. Hadi gidelim kızım. Bu restorana bir daha gelmeyeceğiz. Çok kötü. Aa, ışığı sabah sabah açmışlar. Ne salakmış bunlar ya. Bam bim bim bam bam bim bim bam. Karakterler. Yay! Huhu!
Final zamanı, final zamanı. Bip bip birinci. Çocuk. Pinky. Abla. Pembiş. Aşçı. Ayşegül. Restorancı. Dolf. Dolf. Kasiyer. Gıcık. Şimdi geldi final. Final üyelerine. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir daha videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Anladınız mı? Kanalımıza abone olun. Allah Allah. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıdaki linke tıklayarak milyon bu son günlerde çok gülüyor videomuzu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve gerçekten aşağıdaki linke tıklayarak, eğer linki bulamıyorsanız yanında küçük bir aşağı gösteren bir ok olacak. Ona basın. Orada bir tane link çıkacak. O linke basın. Milyon son günlerde çok gülüyor videomu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.